Büyük gelin iki yüz liraymış. <laughs>
Hani hep soruluyor bize. Önce onu düzelteyim sizin aracılığınızla. Bu evlerde yaşanıyor mu, yaşanıyor mu?
Cabbar'ın nazara vardığı konak. Nazar!
Zeynep tam sana göreymiş kızım.
Evet.
Çılgın bir zamanda geldik buraya. Hafta içi gelseydik daha tenha olabilirdi. Şu anda çok kalabalık, çok fazla turist çeken bir yer. Bir an önce yukarıları da göstermek istiyorum size hava kararmadan. Kanalıma ve yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Bursa'nın Cumalıkızık köyündeyiz. Şimdilerde mahalle olarak geçiyor. yedi yüz yıldan fazla tarihe sahip olan köyü beraber gezeceğiz. Şu anda köy meydanındayız. Şu tarafta otoparka bıraktık arabayı. Girişten itibaren bu şekilde standlar, alışveriş yerleri var. Buradan yukarı doğru çıkacağız. Sizinle beraber burayı keşfedeceğiz. Ablamız su kabaklarını çok güzel işlemiş. Bu küçük gelinmiş, bu büyük gelinmiş. Bu da kayınvalide.
Evet, bu da görümce bak.
<laughs> Görümceyi göster Nazo. <laughs> Bunların fiyatı nedir?
Bunlar yüz lira, o yüz elli, o iki yüz.
Büyük gelin iki yüz liraymış. <laughs> Şuna bakabilir miyim? Bu çok güzel.
Bir şey var, cadı vardı işte o bu.
Cadı. Bu da cadı. Cadıyı göstereyim. Cadı ne kadar? Cadı elli lira. Cadı olduğu için ucuz. <laughs> Baharatlıklar. Ablamız kendi tasarlayıp yapıyormuş. Burada kuklalar var. Cumalıkızık'taki marangozlar yapıyormuş bunları.
Çizimlerini biz
Bunları da öyle. Çizimleri ablalar yapıyor. Bu şekilde toplayıp satıyorlar. Buradaki ziyaretçi yoğunluğu çok güzel değerlendirilmiş. Her yerde alışveriş yerleri var. Kahvaltı yerleri var. Köylüler ekonomisine katkı sağlıyor. Teyzem ekmek yapmış, satıyor. yirmi beş liraymış bunlar. iki bin iki ile iki bin dört yılları arasında dram kategorisinde Kınalı Kar dizisi vardı. O zamanlar böyle reytingleri sallıyorlardı. O diziyle beraber tanındı burası. Ondan sonra da hala da turist akınına uğramaya devam ediyor. Bu çeşme dağ suyuymuş. Çok fazla sorulduğundan sıkılmışlar. <laughs> Çok güzel yazı yazmışlar. Dağ suyu bu. <laughs> İçebilirsiniz, drink. <laughs> Hazır gelmişken bakalım bakalım tadı nasıl. Soğuk ve çok tatlı bir su. Zeynep sen de iç bakalım kızım. Kameraman Nazo sen de iç. Burayı kızımla beraber gezmeye geldik. Nasıl su kızım?
Güzel. Ben önceden de gelmiştim zaten.
Zeynep de ileride YouTuber olmak istiyor değil mi kızım?
Evet.
<laughs> Hadi bir YouTuber olarak hadi tanıt bize burayı Zeynep.
Burada işte takı tokalar var. Ön, önceden böyle bebekler vardı. Onlardan almıştık.
Burada her yerde bu şekilde küçük alışveriş mekanlarından bulabilirsiniz. Çok fazla turist geliyor buraya. Bu arada burası Bursa merkeze on kilometre, Yıldırım ilçesine de iki üç kilometre uzaklıkta. Otobüslerle de buraya gelmek mümkün.
Buradan yol ikiye ayrılıyor. Biz şu taraftan gideceğiz çünkü Kınalı Kar'ın çekildiği konağı görmek istiyoruz. yedi yüz yıllık tarihi olmasına rağmen hala dimdik ayakta. Bu şekilde hem alışveriş yapacağınız hem de kahvaltı yapabileceğiniz yerler var. Onlardan bir tanesi de burası. Girişte alışveriş mekanları, üst tarafta da kahvaltı var. Muhtemelen her yerde böyledir. Size fiyat listesini göstereyim. Serpme kahvaltı yüz yirmi beş, gözlemeler kırk, mantı altmış, saç kavurma yüz yirmi. Bu şekilde fiyatları. Yokuş yukarı çıkmaya devam edeceğiz. Burada çok fazla gezilecek yer var. Takipçimizle denk geldik. Abi nereden geldin buraya?
Ee, ben aslında Trabzonluyum. Kocaeli'de yaşıyorum ama Azerbaycan'dayım şu anda ve Azerbaycan'dan geldim.
Ne iş yapıyorsun abi Azerbaycan'ın?
Orada iş makinesi operatörüyüm. Ee, sizi çok yakından takip ediyorum. YouTube'da zaten orada sürekli videolarını zaten izliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ee,
İnşallah sizin taraflara da gideriz ileride.
İnşallah Karadeniz taraflarına gelirseniz e, gerçekten çok güzel olur. Orada gezilecek yerler, görecek yerler daha çok, daha güzel. Ama sizin de sayfanızdaki mesela Kütahya'da ben askerliğimi yaptım. Kütahya'da çok seviyorum. Özellikle o videoları da çok izliyorum. Gerçekten başarılarınız.
Askerliğini yapanlar hep şey diyor. Kütahya çok soğuk diyor. Sen ne diyorsun abi?
Ya aslında insanlar sıcak, sıcak kalan insan olduğu için oranın soğuğu hani insanları şey yapıyor. İnsanların sıcaklığı soğuğu bastırıyor diyeyim ben size.
Teşekkür ederiz desteğiniz için.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz abi. Zeynep'in favori oyuncağını bulduk. Nasıl bebeğim? Beğendin mi?
Evet, çok güzel.
Pembe olduktan sonra fark etmez diyoruz.
Evet.
Zeynep bebekleri görür görmez direkt hedefe odaklandı.
Bebeklerin fiyatı yüz yirmi T L'ymiş.
Bu arada video çektiğimiz yerlerde sürekli olarak desteğinizi bize gösteriyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın dostlar. Abone olmak ücretsiz. Hem bize destek olmuş olursunuz hem bu videolar daha fazla kitlelere ulaşır. Merhabalar ablacığım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Normalde yokuş boyunca buraya gelene kadar dekoratif eşyalar vardı ama bu standta biraz daha şifa kaynaklı ürünler var. Tütsü nazar için kullananlar var mı bilmiyorum ama ağrı için yağlar, kantaron yağı. Bunların fiyatları
Bunların tanesi otuz lira. Altı yağımız var yüz seksen lira ama her sette bir yağı ben hediye ediyorum. Yani uygun olmasındaki amaç da benim eşim yirmi dört yılını harcadı bu işlere. Alım satım değil. Kendi ürünüm üretimimiz olduğu için.
siz üretiyorsunuz. Bu böyle yüz seksen lira.
Eşimin işi yirmi dört yılını. Normalde yüz seksen ama bir tane ben hediye ettiğim için yüz elliye geliyor.
yüz elliye geliyor.
Toplu alındığı için evet.
Tane tane de alabiliyoruz.
Tane tanelerim de burada, istediğinizi seçebiliyorsunuz.
Tane tane ne kadar?
otuz lira.
otuz lira.
Babam da arıcı olduğu için bu ara balım polenim var. Her şeyimiz kendimize ait. Ihlamurum bahçemden. Bunları eşimle kendimiz hazırlıyoruz.
Buradaki herkes, bütün satıcılar Cumalıkızık köyünden.
Hepsi yaşıyor. Biz kendimiz yaşıyoruz buralarda. Hani hep soruluyor bize. Önce onu düzelteyim sizin aracılığınızla. Bu evlerde yaşanıyor mu, yaşanıyor mu? Biz yaşıyoruz. Şehre çok yakın olduğu için hiç göç etmedi bizim gençlerimiz. O yüzden herkesin kendi evi bir şekilde babadan oğula gibi diyelim.
Yani bir normalde alışveriş için açık duran bir yer değil. Burada yaşam devam ediyor.
Tabii tabii altlarda yaş- e, satışımıza, üstlerde yaşamlara devam.
Bunları siz mi örüyorsunuz peki?
Ben örüyorum. Hatta şu an içeride de örüyorum boş vakitlerimde.
Tamam, teşekkür ederiz.
Yani çok, ben teşekkür ederim. İyi gezmeler.
Burası beş Kızık köyünden bir tanesi. Çok fazla varmış ama diğerleri şu anda yok. İlk olarak yerleşen kızıklar buraya cami yaptırmışlar. Cami kızık olarak biliniyormuş. Daha sonra cumaları buraya geldikleri için de Cumalıkızık olarak kalmış. Zeynep epey bir merak etti bunları. Bu arada dizinin çekildiği konak burası. Nazar karakterinin başrol oyuncusunun eviydi burası. Şimdilerde restoran olarak geçiyor. Tamam.
Tarih kokuyor arkadaşlar bu konak. Tarih. Bu konaktan kimler gelmiş, kimler geçmiş. Cabbar'ın nazara vardığı konak. Nazar!
<laughs> Efsane bir karşılamaydı. Şimdi içeriği göstereyim size. Burada dizinin kapak resmi var. Şimdi yenilerin bilmemesi normal. Çünkü iki bin iki ile iki bin dört yılları arasında olduğu için epey bir eski. Giderek popüler bir yer haline geldi. Aslında çok da iyi oldu. Çünkü tarihi değiştiren bir medeniyetin kurulduğu topraklar. Burada duvarda diziden fotoğraflar var. Nazar karakteri. Çok efsane diziydi.
Diziyi şu an hatırlamıyorum ama Nazar karakteri bir <laughs> hafızada kalmış.
Sen çok fazla seyrederdin yalnız ha.
Aynen, ben hiç kaçırmazdım aslında. Keşke dizinin zaman çekildiği zamanlarda buraya gelseydik.
Bu dizi neden bu kadar popüler? Ama çok güzel konusu vardı.
Kerem.
Gerçekten çok etkileyici bir diziydi. Kapısı biraz alçak. Eğilerek geçmeniz lazım. Bu şekilde kahvaltı yapılan bir oda. Bu odada da diziden fotoğraflar var. Bu şekilde. Birden geçmişe gittim Nazo. Zeynep, nasıl buldun konağı kızım?
Güzel.
Tabii seni pek etkilemedi. İçinde oyuncaklar olmadığı için. <laughs> Tarihi bir yer olmasının dışında biz diziyi önceden bildiğimiz için o yüzden meraklı meraklı geziyoruz. Zeynep'in o kadar merakını celbetmedi tabii. <laughs> Burası da nostalji köşemiz. Eski ürünler sergilenmiş burada da. Bu çin tabakta da çok ince bir işçilik yapılmış. Bir üst katı göstereyim. Çok fazla odası olan bir konak burası. Orijinalliği hala muhafaza ediliyor. Radyoları, televizyonları şu anda cebimizde taşıyoruz. O zamanın eski radyosu. Transistörün icadından sonra elektronik ürünler bizim cebimize sığmaya başladı. Terasını göstereyim size. Burada manzara daha güzelmiş. Bu köy sadece bizim bildiğimiz bir köy değil. UNESCO koruma listesinde olduğu için dünyaca ünlü bir yer. Hala daha çok fazla meraklısı var buranın. Hemen bu konağın karşısında taş ev, kahvaltı ve gözleme yeri var. Orayı gösterelim. Cumalıkızık'ta en çok sevdiğim şey, burada kahvaltılarda tükettiğiniz ürünlerin hepsi buradaki köylüler tarafından üretiliyor. Kaç çeşit reçel var burada?
Şu an e, böğürtlen reçeli var, kabak reçeli var, erik reçeli var. Erik reçelimiz bu şekilde. Böğürtlen ahududu var, böğürtlen var, karadut var, üzüm reçelimiz var, patlıcan reçelimiz var.
Kahvaltı çeşitleri ne kadar fiyatları?
yüz yirmi beş şu an bizde kişi başı kahvaltı.
Kişi başı yüz yirmi beş lira.
Evet, aha.
Yani ekmeği falan saymıyoruz. Sayarsak ya bazı yerler sayıyorlar. Domates salatalığı ayrı sayıyorlar. Bizde o yok.
Kahvaltıyla ekmeği ayrı mı sayıyorlar bazı yerler?
Sayanlar var yani tabii ki.
Eyvah eyvah.
Aha.
O zaman
Bizde patates, köfte, sigara böreği, yaprak sarması, iki çeşit zeytin, iki çeşit reçel, dört çeşit peynir, bal, kaymak, tereyağı, söğüş salata, cevizli salça, sahanda yumurta, tahin, pekmez.
çeşit fazla. Elinize sağlık. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun, Allah razı olsun.
Her şeyin el yapımı olması, doğal olması benim için çok önemli. Burada da her yer böyle. Buraya yorulmuş bir Zeynep bırakalım. <laughs>
Yokuştan yukarı çıkmaya devam ediyoruz.
Hadi bakalım kızım. Burada şöyle bir küçük bir meydana geldik. Dün hava ne güzeldi. Bugün de güzel olur dedik ama bugün de şansımıza kapalıymış.
Evet. Evet, kapalıymış.
Sadece hafta sonu değil, tüm hafta boyunca bu şekilde kalabalık buralar. Burayı da çok güzel yapmışlar. Fotoğraf çekme köşesi. Bu şekilde içeride fotoğraf çekimi yapılıyor. İçeride fotoğraf için kullanılan bir sürü elbise var. İçeride fotoğraf başına kırk T L veriyorsunuz. Burası tarihi yer tamam ama hala da kullanılmaya devam ediyor. Normalde yaşanılan bir köy burası. Afyon'da Ayazi'nin Frig Vadisi'ni çekmek için gitmiştim. O zaman çok güzel dekore edilmiş köy görmüştüm. Burası da ikinci oldu. Burası da köy meydanımız. Sürekli yokuş tırmandığınız için yorucu bir gezi oluyor tabii ki. Burada da çay içip dinlenebilirsiniz. Meydanın hemen kenarında eski tarihi bir camimiz var. Çok güzel tarihi camimizi de görmüş olduk. Kızım da çok yoruldu. Burada bir çay içelim bakalım. Hem de dinleniriz. Çay bahçesinin iki tarafında eski traktör var. Onlara bir bakalım bakalım. Zeynep'in çok dikkatini çekti. Muhtemelen şu anda kullanılmıyordur diye düşünüyorum ben. Hala akü bağlantısı var. Kullanılıyor da olabilir. Bayağı eski bir traktör. Burada da bir traktörümüz daha var.
Bu küçük olan sanırım, bu küçük, öteki büyüktü çünkü.
Küçük olunca dikkatini çekti tabii. Zeynep tam sana göreymiş kızım.
Evet.
Çok da güzel yakıştı kızıma çiftçilik. <laughs> Şurada boş masalardan birine oturalım. Nazo aynı zamanda çekim çantamızı taşıdığı için.
Aynen, çanta çok ağır zaten.
En çok yorulan Zeynep oldu.
Çekim çantamızın içinde drone'u da taşıyoruz. Bu şekilde. Tabii bunu taşımanın bir bedeli var. Ağır yük. Drone'u içinden çıkartalım. Birçok videoda gösterdim ama bir daha göstereyim. Ben D J I Mini iki kullanıyorum. Bu şekilde combo paketini aldım. Kanalımda da inceleme videosu var. Açalım drone'u. Bataryasını takalım. Biz çayımızı içerken siz de yukarıdan Cumalıkızık'ı gezin. Drone videosundan da gördüğünüz üzere burası küçük bir köy. Biz sağ taraftan geldik. Şimdi sol taraftan ineceğiz. Bir yuvarlak çizmiş olacağız. Bakalım üç çay ne kadar? Çay altı liraymış burada. Hemen burada sol tarafta bir müze var. Burayı gösterelim. Köy müzesi. Burada el yazması Kur'an-ı Kerim diyor ama sanki basılmış gibi duruyor. El yazması ise çok orijinal yazılmış. Burada eski kullanılmış kamalar var. Çok ince işlenmiş özel bir parça herhalde bu. Bu da çok eski el işçiliği. Osmanlı'dan kalma nüfus kayıt defteri bu köye ait. Bu da evlendirme defteri. Yöresel elbiseler giymiş bir mankenimiz var. Bu da itfaiyeci tulumbası. Bu da bebek arabamız. Bebek arabası da çok güzelmiş. Burada lüks ve fenerler var. Burada da o zaman da kullanılan kapı kilitleri. Bunlar da küçük saklama sandıkları. Cumalıkızık köylüleri tarafından Kurtuluş Savaşı'nda kullanılmış kılıçlar da burada muhafaza ediliyor. Önceden kullanılmış telefon ve daktilo. Yine burada eski bir radyomuz var. Müze bağışlarla ayakta durduğu için buraya küçük bağış yapabilirsiniz. Alt kata iniyoruz. Alt katta daha fazla eşya var. Kullanılan sepetler. Çok eski bir zamanda çekilmiş kahve ortamı. Eski sandığımız. Kabe'nin yerleşimi ve çizimi yapılmış burada. O zamanlar biraz daha sadeymiş. Ahşap evlerin inşasında kullanılan çiviler var burada da. Köy yerlerinde en büyük tehlikelerden bir tanesi ayılar, ayı saldırıları. Burada da eskiden kullanılan ayı tuzakları var. Sansar tuzağıymış şu da. Burada çeşitli araçlar var. Merdivenin altında da eğer ve semerler var. Semercilikle tükenen meslekler arasında. Müze kısaca bu şekilde ama burada olmak çok güzel. Yani göstermekle gezmek arasında fark var. Müsait olduğunuz zaman burayı gezi listenize ekleyin. Buradan çıkalım artık. Yine küçük bir meydana daha çıkıyoruz.
Gördüğünüz gibi ilgi çok yoğun. Burada da küçük hediyelik dükkanlar var. Buradaki meydandan buradaki yokuşa tırmanalım. Köy gerçekten çok iyi muhafaza edilmiş, çok iyi korunmuş. Bu evlerin güzelliğine bakın. Burada tarihin içinde yürüyebilirsiniz. Arkamdaki yer Osmanlı'dan kalan mektep. Şu anda hediyelik eşya dükkanı olarak kullanılıyor. İçeriği göstereyim.
Merhaba, Eski Mektep'e hoş geldiniz. Bu bina üç yüz sene bu köyün eski okulu olarak hizmet vermiş. Son ders bin dokuz yüz otuz altı senesinde verilmiş ve benim anneannem okuldan son mezun olan çocuklardan.
Kaç yıllık bir tarihi var buranın?
dört yüz yıl olduğu tahmin ediliyor.
Maşallah çok güzel muhafaza edilmiş.
Evet, elimizden geleni yaptık.
Kolay, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bu köyün çok iyi muhafaza edildiğini söylemiştim. Şimdi dünyanın en meşhur sokağına girelim sizinle beraber. Çok dar. Cin aralığı. Burada da hediyelik eşya dükkanlarımız devam ediyor. Sokak o kadar dar ki iki kişi yan yana geçemiyor. Aralığa girelim. Yan yana geçmek çok zor. Hadi bakalım, biz seninle sığdık. Aferin sana. Gördüğünüz gibi biz gelince kimse geçemiyor. Evet, geçtik en sonunda. Burası farklı bir mekana açılıyor. Burada çok güzel bir mekan daha var. Burada da keyifli zaman geçirebilirsiniz. Bu kafede nostaljik ürünler bulabilirsiniz. Evet, yorulup isyan eden Zeynep. Çocuklarla gezerken zor oluyor biraz. Zeynep gibi isyan ediyorlar. <laughs> Zeynep'e bir tane kolye beğendik. Göster bakayım kızım. yirmi beş liraymış bu kolye. Tabii köy yaşamı devam ediyor. Amcam ziyaretçilerin arasından geçmekte zorluk çekiyor. Turistik bir yerde çiftçi olmanın zorlukları. Evet, büyük kuşları gördünüz. <laughs> Bu sokaklarda yürümek çok keyifli. Resmen tarihin içinden geçiyoruz. yedi yüz yıldan fazla tarihi var. Zeynep. Bütün evler bu şekilde. Bak abimin traktörü burada. Ön tarafta da ürünlerini satıyor. Polenler, doğal ballar. Buradan aşağı inerken bir kafenin önünde bu şekilde el yapımı sabunlar gördük. Çok fazla çeşit var burada. Bu şekilde de küçük küçük paketler yapmışlar. Akşam olmak üzere ama yoğunluk henüz azalmış değil. Yerli ve yabancı turistler hafta sonunu değerlendirmek için buraya akın etmiş. Biraz önce bu sağdan gitmiştik. Şimdi soldan indik. Bursa'ya geldiyseniz mutlaka buraya gelin, gezin. Zaman ayırdığınıza değecek çok güzel bir köy burası. Şimdilerde mahalle tabii. Burada da dağ çileği satan bir teyzemiz var. Normal çileklerden farkı bunlar ağaçlarda yetişiyormuş. Bu kadar dağ çileği otuz lira. Hadi hayırlı işler teyze. Cumalıkızık Köyü'nü sizin için özetlemeye çalıştık. Nasıldı kızım gezinti?
Çok güzeldi.
Birazcık yorucuydu.
Evet.
Yerde de taşlar olduğu için yürürken ayağınızı fazladan yoruyor. Ama buraya gelmeye değer. Mutlaka gelin, gezin. Buradaki tarihi atmosferi yaşayın. Özellikle hafta sonunu değerlendirmek için çok güzel bir mekan burası. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu videodan bu kadar. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın dostlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmak ücretsiz. Sen ne söylemek istersin en son kızım?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abla bir tane çekil bak gel.